Didim Hisar Mahallesi'nde Sağtur mevkiinde denize 700 metre mesafede 3+1 havuzlu otoparklı harika bir villa tanıtacağım sizlere. Ayrı mutfak aynı zamanda 400 metrekare arsa üzerine kurulu iki villamız var. İkisi de bitişik nizam yan yana triplex bir villa. İkisinin de havuzu, otoparkı mevcut. Sağ tarafımızdaki satıldı. Bizim bugün tanıtacağımız sol taraftaki harika bir villa. Dışarıdan çok güzel gözüküyor. İzleyince bayılacaksınız. Satış rakamı 8 milyon 750 bin TL. Güvenlik kameraları takılı. Panjurlu, herhangi bir şekilde evinizi bırakıp yurt dışına veya şehir dışına gidecekseniz aklınızda soru işareti kalmayacaktır. Çok güzel bir villa. 8 milyon 750 bin liraya satılık. Sağtur plajına 700 metre mesafede mavi bayraklı bir plaj. Çok da güzel bir sahili var. Bahçe alanını görüyorsunuz. Didim'de bu metrekarelerde görebileceğiniz en güzel bahçelerden bir tanesi burası. Harika bir villa. Biz çok beğeniyoruz. Tekrardan satışa çıktı. Normalde satıştan kaldırılmıştı. Kendisi oturacaktı müteahhit firma. Şimdi tekrardan satışa koydular. Kameraları var dedik, panjurları var. Önümüzde güzel bir havuz alanımız var. Bu metrekarelere sığabilecek en güzel havuzu yapmışlar. Burada seramik alan, güzel de bir şezlong atabileceğiniz mermer alan aynı zamanda mevcut. Şimdi daha böyle izole bir alan elde edilsin diye çimçitle yükseltilmiş taş duvar işçiliğimiz mevcut. Taş duvar işçiliğimiz varsa demek ki bu binanın temelinden güzel bir taş çıkmıştır. Onu da burada kullanmıştır müteahhit firma çünkü maliyeti yüksek. O yüzden ne diyoruz? Temeli sağlam evlere tercih ediyoruz. Şimdi 3+1 ayrı mutfak dedim. 8 milyon 750 bin TL'ye çok güzel bahçeli harika bir villa alacaksınız. Müstakil otoparklı, müstakil havuzlu. Tamamen bağımsız. Denize de yakın. Dışarısı 3 derece. Hava acayip bir rüzgarlı. O yüzden çok fazla uzatmayacağım. Hemen kısım kısım anlatacağım. Havuz alanını gördünüz, bahçe alanını gördünüz. Şimdi şöyle rica etsem. Şu ağacın etrafından dolanıp şu kapıyı bir çeker misin? Üstü çok güzel gözüküyor. Ben bayıldım. Bu tarz konseptler Didim'de çok fazla yok. Gel istersen ortalatan daha net gözüksün. Dediğim gibi dışarısı çok soğuk. Dış çekimi çok uzun tutmayacağım. Rüzgardan sesim nasıl geliyor zaten bilmiyorum şu an. İzleyince göreceğiz. Bu alanda güzel bir otopark alanınız mevcut. Aynı zamanda mutfak alanına da bakıyor. Sabahları güneşin doğuşuyla kahvaltılarınızı burada yapmak isterseniz arabanızı dışarı bırakıp burada da kahvaltı yapabilirsiniz. Mutfak alanı burada. Dış cephede aplikleriniz mevcut. İçeride taş kaplama, patlatma taş uygulaması yapılmış. Gayet güzel gözüküyor. Yine binanın alt kısımlarında da yine patlatma taş uygulanmış. Çok güzel bir villa. Hemen içeriye girelim. Dışarısı gerçekten çok soğuk ve rüzgar var. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Gel böyle. Şimdi çelik kapımız da gayet güzel. Alışık olmadığımız türden gayet hoş bir kapı tasarlanmış. Çelik kapıdan girdiniz. Hemen sol tarafınızda bir vestiyer alanınız var. Otururken ayakkabınızı giyebilmeniz için bir minder alanda yapılmış. Panjurlarımız mevcut dedik. Hemen bu alandan başlayalım. Burada salon alanınız var. 8 milyon 750 bin liraya sahip olabileceğiniz en iyi villalardan bir tanesi burası.
Yerler 60'a 120 seramiğiniz mevcut. Hemen metrekare bilgisi yok. Lazer metre yanımda değil ama şöyle söyleyeyim. 4 tane seramik kullanılmış. 120 santim boyunda. 2, 4, 6 tane de enine kullanılmış. Onlar da 60 santim. Siz kendiniz buradan hesaplayabilirsiniz. Panjurları şu şekilde göstermek istiyorum. Otomatik panjurlarınız var. Havuza bakan cephe. Tabii ki salon cephemiz. Çocuklarınız buradan yüzerken onları da izleyebilirsiniz. Televizyon ünitesini bu alana bırakacaksınız. Zaten müteahhit firma arkasını kaplayarak size belirtmiş. Altta güvenlik kamera tesisatlarınız, elektrik tesisatlarınız mevcut. Kat kalorifer altyapı tesisatınız da var. Şimdi çelik kapının karşısında bir lavabo var ama onu en son göstereceğim. Ayrı mutfak dedim. Salondan bağımsız isterse kapatılabilir. O yüzden ayrı mutfak diyorum. Açık mutfak olarak da nitelendirebilirsiniz. Şu alana geç istersen. Şimdi güzel bir mutfak alanımız var. L şeklinde. Gayet hoş bir tasarıma sahip. Fırınımızın, ocağımızın, davlumbazımızın yeri hazır. Buzdolabımızın da keza bulaşık makinesinin de güzel levyeler kullanılmış. Gold kulplar seçilmiş. Tabii bu zevkler ve renkler tartışılır. Beğenip beğenmemek size kalmış. Buradan yine teras alanına bir çıkışımız var. Onu da görmüşsünüzdür. 8 milyon 750 bin lira buranın satış rakamı. Merdiven altında bu şekilde değerlendirilmiş müteahhit firma oldukça kullanışlı. Ayrı mutfak, pardon, ayrı lavabo konseptinde bu arada. Salona direkt giriş yapmadan lavaboya giriyorsunuz. Orayı da siz isterseniz kapatabilirsiniz. 400 metrekare arsa dedim. 200'e böldüm ben direkt. Ama bunun bahçesi biraz daha köşe olduğu için bahçe kullanım alanı çok daha büyük. Metrekare aynı, bahçe büyük. Öyle söyleyelim. Şimdi ilk odamızdayız. Odaların standart metrekareleri var. 10 ila 15 arasında değişiyor. Mesela burası 11-12 anca gelir. O yüzden belirtmek istedim. Her odada televizyon SCART girişi, TV bağlantısı çekilmiş. Pencerelerin genişliği gayet güzel. İçeriği güneşi iyi alıyor. Burada hemen ben çıkmadan sen gösterir misin? Balkonların üstlerinde ahşap tasarımlar kullanılmış. Oldukça hoş ve güzel gözüküyor. Binamızın çatısında da kiremit çatı mevcut. Bu da ısı izolasyonunu daha iyi sağlamamızı, aynı zamanda uzun ömürlülüğü elde ettiriyor bize. Burada güzel bir banyo lavabomuz mevcut. Şöyle tutayım ben. Sen göster. İçerisi beyaz seramiklerle kaplanılmış. Gayet güzel ve şık. Geldik ikinci odamıza. Avizemiz mevcut. Spot aydınlatmalarımız gün ışığı ve beyaz yerler, laminat zemin, süpürgelikler beyaz. Kapı pervazlarıyla gayet uyumlu. Camlardan, pencerelerden bahsettim. Burada da bir balkonumuz var. Her odanın balkonu, bir de en üst katta bir odamızın terası mevcut. Havalanmak için ideal diyebilirim bunlara. Bu katta göstermediğim bir şey kalmadı. Ara katta da bu arada yerler laminat zemin. Normalde bazı villalarda seramiğe döner. Ama Didim'de yaz kış yaşayacaksanız, bizim kışımız da yok tabii ki ama yine de daha ideal oluyor bu. Şimdi geldik en üst kata. Burada da bir banyo lavabomuz var. Aynı zamanda burada bir de çamaşır makinesini bırakabileceğiniz bir alanınız, kabinlemeniz mevcut. Üstüne havluluğunuz, yan tarafa yine bir kirli sepeti falan koyabilirsiniz. Buradaki banyo lavaboyu sen göster istersen, ben girmeyeyim.
Teras da bu alanda olduğu için kurutmanızı direkt burada yapabilirsiniz. Geldik en üst kata. Çatımızda eğim var fakat şu an en kısım nokta 2 metrenin üstünde. Çünkü kameraman arkadaşım boyu 1.93. Otomatikman oraya da ben 2 metrenin üstünde diyorum. Televizyon TV bağlantıları çıkarılmış. Gayet güzel. Bu katta da panjurunuz var. Onu da göstereyim şöyle. Neden şimdi söylüyorum bunu? Önemli bir şey var. Dışarıdan anlatacağım. Gel istersen. Şimdi deniz manzaramız var ama ondan bahsetmeden önce yan terasla birbirlerine yapışık olduğu için bu villa ikiz olduğu için bu alanda bu kısım önemli. Panjurunuzu kapatıp gidebilirsiniz. Deniz manzarasını da göster istersen, o önemli dediğim faktör buydu. Şehrin içerisindesiniz. Aynı zamanda da güzel bir yeşil alan, doğa manzaranız var. Şu kısmı gösterirsen eğer gayet güzel gözüküyor. Bakın burada fiyatlar oldukça yüksek. Bir de bahsetmediğim, burası kooperatiften bozma bir parsel arkadaşlar. Normalde 10-13 parça inşaat alanı giriyor buraya. Ama kooperatif değil. Tapularınız müstakil. Size verilecek tapularınız mevcut yani, öyle söyleyeyim. Tiplemeler bu şekilde olacak ama inşaat tipleri, onu da belirtelim. Şimdi 8 milyon 750 bin TL, dışarısı da hayli soğuk. O yüzden çok uzatmayacağım. Hisar Mahallesi Sağtur mevkiinde plaja 700 metre mesafede güzel, geniş, bahçeli bir villa tanıttım. Havuzu da otoparkı da var. Bence burayı kaçırmayın derim. Eğer yerinde ziyaret etmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.